Herkese selam arkadaşlar. GrowCastle'la para bir B'de maksimum kaç para olabilir video çekmiştim. <coughs> Bugün <coughs> ne oluyor? Aa, update gelmiş. Lan oğlum. Update'e basamıyorum. Update Update ne ya? GrowCastle'la. Ben hiç haberim yok. Oh! Oh, o kadar. Ben bunu abi ben bunu nasıl yazdım? Ben niye bir yıldız? Abi niye ben çözemiyorum ya. Ben böyle bir yorumu niye ben böyle? Pardon, beş yıldız ver. Şu oyunu sil. Mük yaz. Mük. Ben öyle bir oyun niye yap? Ben öyle bir yorum niye yapmışım? Çözemedim ki. Abi niye oradan başlattın? Bakalım burada yeni bir şey var mı? Güncelleme inceleyelim la bu bölümde. Yeni enderlik de gelmemiş. Bunlarda da bir bunlarda da bir şey yok. Kulüp. Abi neye neye güncelleme geldi? Abi bunun şeyleri mi arttı? yirmi altı bin beş yüz, yirmi dokuz bin, otuz bin. Yo. <clears throat> Artmamış. Yeni ejder mi geldi? Yeni ejder de gelmemiş ya. Yeni ejder de gelmiş. An ne oluyor lan? Yeni ejder de gelmemiş ya. Abi ne oldu? Yeni karakter mi geldi? Şu kulelere bakalım. Kalelerde bir şey yok. Karakterlerde. Karakterlerde de yeni bir şey yok. Abi ne diyordun sen update şeyinde? bir otuz yedi dokuz. The battle stopped. Golem Master was used. Golem Master'a bir şey mi geldi? Abi Auto Battle'a bir şey mi oldu? Aa! Lan! Lan oğlum Auto Battle. Artık Auto Battle gelmiş lan oğlum, dur dur. Lan bunun şovunu yapmamamız lazım bu oyunun. Abi başka güncellemede başka şeyler arayalım. Şunu kapatayım. Güncellemede başka Başka bir şey yok ki güncellemede. Ama üç saatlik ücretsizi vermeleri çok güzel olmuş ya. Bunlar ne? Benim adım bu değil, pardon. Benim adım Emir. Tamam mı? Alayı uzun kısa mı? Emir Hasan. Bir dakika, kulübe girmeliyim bir tane. Abi rastgele salla ya. Emir Hasan mı benim ismim artık? İşte bu be, ismimi değiştirebildim. iki milyonu getirdiniz. Çok para getiriyorsunuz ha. Yeni ejder gelseydi güzel olurdu ya. Bundan bıktık. Ama çok güçlü olur ya yeni ejder gelse. Abi Emir Hasan ya isim koymayı öğrendim la. Abi şimdi ne diyor? Ben şu an kaçıncıyım? seksen ikideyim. Yok lan ben seksen ikide olsaydım elli sekiz veriyordu. Ben bu elli sekizde ne yapabiliyorum? Ne yapabiliyorum? Bir tane şundan alabiliyorum herhalde. Abi ücretsiz savaş gelmiş ya. Abi nasıl geliyor bu? Ama onun dışında başka bir güncelleme görmedim ben. Promotion falan mı geldi? Golem Master'a mı promotion geldi? Ne geldi ne? Orada Golem Master bir şey yazıyordu da tekrar bakacağım. The battle stopped. Then the Golem Master was upset. <laughs> Anlamadım. Bakın şimdi nasıl tokatladığımı görün. Tokatladığımı görün. Arkadaşlar. Bu o kadar uzun sürüyor ki bu kırmızı ejderi yenmem. Beni sinirlendirmeye başladı bu süre. Dolun hadi okçular. En kısa yol okçular ya. Okçuları yükseltin, içinizden geç, içi, içimizden geçiyorlar. Bir hata oldu da anlayamadım. Ne çıktı? Ne çıktı deyip satmam.
Ya başka bir şey görmedim ki ben ya. Bir buçuk milyon vurmuşlar ya. Bir şey bir şey görmedim. Ya ışık niye bana az geliyor? Zaten oyunu sev. Oyunu sev. Bizimdekiler sıfırlanmamış. Tel. Abi yapılan puanlara göre mi oluyor şey? Oraya bir kere girdim, aya gireceğim. Abi bin beş yüz o. He, en çok wave. En geriye gidiyormuşuz. Kral kim reis? on dokuz milyon mu? Abi üç kere birincilik almış. Hmm, iki kere, üç kere ikincilik almış. Çok üçüncü olmuşsun ben. <laughs> Ben yüz elli beş kere ellincilik, yüz kırk beş kere o, abi on dokuz milyonuncu wave olmak belli zaten, bu ne? Arkadaşlar güncellemede bir tane şey mi gelmiş? Anlayamadım ki. Hiçbir şey yok. Siz anlayabilirdi. Siz anlayabildiyseniz söyleyin. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.